Ernest Rutherford, Yeni Zelanda'ya göç etmiş İskoçyalı bir ailenin 12 çocuğundan dördüncüsüydü. Liseyi burslu olarak okudu. Yine burslu olarak devam ettiği üniversiteden 1892'de lisans, ertesi yılda üstün başarıyla yüksek lisans derecelerini aldı. 1895'te İngiltere'ye giden Rutherford, Cambridge Üniversitesi'nde Thomson'ın yanında çalışmaya başladı. İyonlaşma gücü yüksek olan ama kolaylıkla soğurulabilen ışın türü alfa ışınları, daha az iyonlaşmaya yol açan ama girim gücü daha yüksek olan ışınları da beta ışını olarak adlandırdı. 19. yüzyılın sonuna gelinirken pek çok bilim adamı artık fizikte gerçekleştirilecek bir yenilik kalmadığı kanısındaydı. Ama Rutherford 3 yıl gibi kısa bir süre içinde tümüyle yeni bir fizik dalı ortaya çıkardı: radyoaktiflik. Rutherford'un yaptığı çalışmalardan yola çıkarak oluşturduğu model Rutherford atom modeli ya da çekirdekli atom modeli olarak adlandırılır. 1908'de Nobel Kimya Ödülünü alan, 1914'te kendisine Baron unvanı verilen Rutherford, 1922'de Royal Society'nin en büyük ödülü olan Copley Madalyası ile ödüllendirilmiştir. 1925'te ise bu kurumun başkanlığına seçilmiştir.